bin dokuz yüz doksan altı yılı Bold Pilot'ın kazandığı Gazi koşusu benim için unutulmazdı.
Start verildi ve yetmişinci Gazi koşusu başladı.
Çünkü o yarışta Kırbo isimli safkana biniyordum ve Ekürü'nün sahibi Sedat Özcan benim bu ata binmemi çok istemişti.
on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor.
Çünkü Ekürü içerisinde Gardi isimli bir safkan da vardı. Ben aslında ona binmek istiyordum. Fakat, e, Gazi deklaresi yapıldıktan sonra Ekürü bloğunda biz taktik almaya gittiğimizde Sedat Özcan bana dedi ki sen son zamanlarda Yücel bloğunun atlarına çok iyi biniyorsun. Öne çıkıp tempo kuran atlarla çok başarılısın. Dolayısıyla da Kırbo'yla çıkacaksın. on iki buçuk tempoyu kurup devam edip koşuyu bitireceksin dedi.
on numaralı Kırboy kaçıyor. Bir buçuk boy kadar.
Ve tabii ki on iki buçuk tempo başlayıp devam etmek kolay değil. iki yirmi beş biter ama biz bunu başaramadık. Bold Pilot, e, başardı.
En dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor.
Aslında koşu içerisinde Gardi benim önde giden tempoya yakın ara gitmişti. Gitmeseydi tabelaya girebilirdi ki ben çok istemiştim Gardi'ye binebilmek.
Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Fakat iki yirmi altı yirmi ikiyi rekor kırmasında benim de katkım var. Çünkü iyi bir tempo yarışı başlayarak bitirmek istemiştik.